E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle transfer gündemini, Avrupa gündemini, videoda da bunları kısım kısım ayıracağım zaten. Bazı haberleri konuşacağız. İlk haberimiz Fabrizio Romano'nun 1 saat, 1,5 saat önce girdiği bir haberdi. Galatasaray, Aston Villa'nın stoperi Diego Carlos için teklifte bulunmuş. Diego Carlos'un ayrılmasına soğuk değilmiş. Yani açık bırakılmış pencereyi Aston Villa'da. Hemen Diego Carlos'un tekrar bir şeyine bakalım. Evet, Diego Carlos'un profili, Aston Villa'nın oyuncusu. Bu sene 10 maça da çıktı. Yanlışım yoksa hepsine de ilk 11 oynuyor. Sevilla'dan, Sevilla Carlos'u zaten çok başkaydı. 31 milyon euro karşılığında gelmişti Aston Villa'ya. 10 maç 828 dakika, dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde de 6 maçı var, 485 dakikası. Yani iyi oynuyor. Oynuyor. As oyuncusu, öyle söyleyeyim. Bir düşüşte çünkü çok sakatlık bir geçmişi olan bir oyuncu. Hani sakatlanan bir oyuncu. Geçen sene veya bir önceki senesi hiç yok diye hatırlıyorum. 1.80 boş boyunda, 31 yaşında. Fenerbahçe için konuşulduğunda Fenerbahçe istememiştim. Yani çünkü Danzo, Medina'lar konuşulurken Fenerbahçe için Diego Carlos'u ben istememiştim. Ama Diego Carlos'un Nelson'un gittiği senaryoda Nelson yerine geleceğini düşünürsek Carlos'un ben başarılı bir takviye olarak görürüm. 6-7 milyon bandında biterse de çok başarılı olur. İkinci olarak Galatasaray'da Mikautadze konuşuluyor. Mikautadze'de şimdi şöyle bir şey var. Lyon Başkanı'nın çıkıp konuştuğu bazı şeyler var. Tabi tam olarak kimse teyit edemiyor. O mu konuştu, çeviri doğru mu? Bunlar açıkta kalan şeyler. Burada bulamadım şeyi. Mikautadze'yi hemen şuradan bakalım. Galatasaray'da Mikautadze'yi istiyor. Dün Yağız Sabuncuoğlu da yaptığı canlı yayında Mikautadze için Galatasaray'ın yaptığı son teklifini de kabul görmediğini söylemişti Lyon tarafında. Lyon başkanı zaten bütün futbolcularımız satılık değil demişti. Eğer o hakaretvari cümleleri kullandıysa da bizim takımlarımız için ben de kendisine çok başarılı bir başkan olsaydın takımını batırmazdın diye söylüyorum. Böyle söylüyorum, düşünüyorum. 18.5'a Metz'ten alınmış. Metz de Ajax'tan 13'e alınmış. Çok da karlı bir alışveriş değilmiş. Niye öyle yapmış anlamadım. 5,5 milyon kar için. Gerçi hemen yarım dönemde. Öyleyse tamam. Mikautadze benim düşüncem gelmeyecek. Ne Galatasaray'a gelecek ne Fenerbahçe'ye gelecek. Fenerbahçe aslında çok isterim ama gelmeyecek bence. Bence yolu bu Süper Lig'e düşmeyecek.
Diğer bir isim benim çok beğendiğim Gimenez. Santiago Gimenez. Yani bunun gelmesi mümkün dışı gibi bir şey bu. Çok farklı bir oyuncu. Meksikalı. Ben bayılıyorum kendisine. Normal hayatta da takip ettiğim, sevdiğim bir oyuncu. Geçen senesi de çok başarılı. 10 maç 7 gol bir asisti var. Geçen sene de aynı performansı verdi diye hatırlıyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'nde böyle 3 maçta 2 gol bir asisti var. Yani müthiş bir futbolcu. Ben Galatasaray'a gelsin bir Fenerbahçe olarak istemem. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın. Meksika'dan bulmuş Feyenoord bunu. 6 liraya almış. Şu an yani 37 milyon 5 büyük lige satsak 40-45'e rahat satacak. 6'dan 40-45. Geçen gün Lens'i konuşmuştuk Fenerbahçe'yi konuşurken. O da o şekilde. Yani 300 bin euro, 100 bin euroya alıp 50 milyona satmak. Yani bunları yapabiliyorsa bu takımlar bizim takımlarımız da bence bunu yapabilir. Ama maalesef gelişen şeyden dolayı artık takımlarımızın birbirine karşı olan tutumlarından dolayı Romulo Fenerbahçe'ye ilgileniyor. Ben öyle bir şey duymadım. Olsun çok isterim ama duymadım dediğim gibi. Nelson'un Rennes transferi doğrudur. Eren Elmalı da Trabzon taksit istemiyormuş. Galatasaray taksit yapmak istiyormuş. Bunlar konuşuluyor. Henüz neden bitmedi deniyorsa. Onuachu'yu Beşiktaş'a yazmışlar. Kim yazmışsa çok doğru yazmış. Bugün Immobile içinde bir haber gördüm. Çocukların eğitiminden memnun olmadığı için ailesini İtalya'ya göndermiş. Pek inandırıcı gelmedi bana yani. Sonuç olarak madem öyle olduğunu düşünüyordun, niye 6 aydır Türkiye'desin yani? Ben inanmadım açıkçası ya. Ben o kadar futbolcu geldi gitti. Alex'in çocukları burada büyüdü mesela. Hiçbirisinde öyle bir şikayeti görmedim. Çok şaşırdım. Emre Belözoğlu konusunda birazdan değineceğiz. Piontek'i Atlanta United istiyormuş Amerika'da. Lloyd Kelly hazır gelmişken bunu da konuşalım Fenerbahçe için. Önce bir Galatasaray'ı bitirelim. Ondan sonra Lloyd Kelly'yi de konuşacağız zaten. Galatasaray için bunlar Diego Carlos, Skriniar. Ben Skriniar'ın geleceğini yine düşünmüyorum. Skriniar'dan vazgeçildiği için zaten Diego Carlos'a gitmiş. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre 9 milyon alacağı var şu an PSG'den. Sözleşmesinin 6 ayı için. Bunlar Galatasaray için söylenen şeyler. Şimdi bir sponsorluk anlaşması olayı var Galatasaray'da. Çok mükemmel bir haber gördüm eğer gerçekse. Şimdi pazarlama nedir? Nasıl yapılır? Bizim başkanımız sağ olsun kendi şirketleriyle, Fenerbahçeli şirketlerle anlaşma yapıyor ama dışarıdan sponsor olmak çok önemli. Bakın Galatasaray'ın Florya'nın Suyu isimli proje hayata geçirecek bir içecek firması anlaşma sağlandı. Sponsorluk bedelinin yanı sıra ürün satışından da pay alınacak. Şimdi ben size söyleyeyim. Bir Galatasaraylı markete gitse su almaya, eğer normal içtiğimiz sulardan bahsediyorlar, hani enerji içeceğidir, başka bir şeydir, onlardan değil de normal suysa bu. Her Galatasaraylı 7'den 70'e gittiği zaman Florya'nın suyunu alacak oradan. Ya bu muhteşem bir pazarlama. Muhteşem bir pazarlama zekası bu. Kim düşünmüşse mükemmel düşünmüş. Yani bu müthiş bir şey. Beşiktaş'a gelelim. Yayınımızın burasında Beşiktaş'a gelelim.
Beşiktaş benim duydum yani bu habere göre zaten ara transfer dönemi sol bek, kanat ve forvet takviyesi yapmak istiyor. Az önce de Onuachu'yu görmüştük. Ben Onuachu'yu Beşiktaş'a çok yakıştırırım. Fenerbahçe'de çok istemiştim. Romulo Beşiktaş kafamda bir yerlerde öyle bir şey yapıyorum. Şipliyorum yani o ikisini. Beşiktaş Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre zaten yeni bir scout ekibi de kurmaya başladı. Hani tamamen profesyonellerden oluşan sağlam bir scout ekibi. Serdal Adalı acele etmememiz gerekiyor diyor. Ben yanıldığını düşünüyorum. Bir Fenerbahçeli olarak şunu söyleyebilirim. Bizim başkanımız 7 yıldır hiç acele etmiyor. Yani daha yeni yeni 3 yıldır teknik direktörümüz kampa yetişiyor. Hatta öyle söyleyeyim. Transferler falan 2-3 tanesi yetişiyor yani. Beşiktaş'ın acele etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sene sonu yine bir seçim var. Ben Serdal Adalı'ya bir 3 yıl daha verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Nasıl ki Sayın Hasan Arat'a verildiyse. Hasan Arat da başarısız diyorlar ama 2 tane kupası var. Yani bir tane Türkiye Kupası, bir tane de Süper Kupası var. Ben Beşiktaş'ın sabredilmesi gerektiğini düşünüyorum Beşiktaş için. Hemen bir Beşiktaş'ın gündemine de bakalım. Kimler var, kimler yazılıyor. Birinci isim Onuachu. Onuachu'nun yanlışım yoksa sene sonunda sözleşmesi bitiyormuş. Yok hayır değilmiş. Geçen önümüzdeki seneymiş. Önümüzdeki sene sözleşmesi bir buçuk yıl kalmış kontratının sonlanmasına. Ben Onuachu'nun Beşiktaş'a çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani Immobile Inter haberleri gerçekse Onuachu'yu gözüm kapalı alırım yani. Immobile'de gözüm kapalı gönderirim. Ben Immobile'yi o kadar beğenmiyorum. Penaltılara çıktığım zaman çok düşük bir gol sayısı var. Romulo, Levent Ümit Erol bunun için yeni Hulk diyor. Ben kendisine kesinlikle katılıyorum. Bence de yeni bir Hulk yani. Muazzam bir şey ya. Farklı bir futbolcu. Kasımpaşa maçının özetini izledim. Yani defansa yaptıkları o kadar şey de değil. Yavaş da değil. Hızlı da bir santrafor. Alışverişi de var. Yani komple bir santrafor. Ben Fenerbahçe yerinde olsam, Beşiktaş yerinde olsam, Galatasaray yerinde olsam zaten hemen hemen çoğu takımın muhabiri de muhabir dediğimiz için özür dilerim. Gazetecisi de yorumcusu da şey diyor. Alırsanız yüksek fiyata satarsınız. Kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Ben çok iyi bir santrafor olduğunu düşünüyorum. Normalde her Anadolu futbolcusu için bunu düşünmem. Ama Romulo gerçekten diğerlerinden çok daha farklı. Beşiktaş için yazılan Serginho tanımıyorum ama tam Beşiktaşlı Manuel Fernandes'e benzettim. Yine Manuel Fernandes olabilir Viborg'dan. Scout transferi 2 gol 7 asist. Sağ kanat Yeşilburun Adalı. İyi, bu oyuncu iyi futbolcudur. Bu iyi futbolcudur. Bu iyi futbolcudur. Şimdi tekrardan dönelim. Fenerbahçe için Barış Yurtsever'in bir haberi var. Cenk Özkaçar'a gitti ama Valladolid'in 18 yaşındaki stoperi Juma Bah'a hayran kaldı. Bah, City ilgileniyor şu an kendisiyle. Cenk Özkaçar'a gitmek gerçekten tansiyon düşürücü artık Fenerbahçe için. Hem sol bek oynuyor çok tansiyonum düşüyor gerçekten Fenerbahçe haberi okuyunca. Sesim falan kaçıyor. Yani ben stres oluyorum. Oyuncuyla ilgili hemen temasa geçen Sarı Lacivert yine aynı duvara Messi'ye çarptı. Doğru.
Son durum İngilizler görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe ise bekliyor. Ben City'nin alacağını düşünüyorum. Beklemeleriyle karar verememelerine bolca düşünmeleriyle ünlü Fenerbahçe birçok alternatif içinde evet. Danso'yu soranlara düşünüyorlar. Talisca'yı soranlar ise parmaklar pause tuşunda. Ya, Talisca için bir haber ver. Hemen onu getireyim ekrana. Talisca Riyad'da eski tercümanımız Deniz Sarıtaş'tı yanlış mı hatırlamıyorsam. İsmi Deniz'di ama. Yani çoğu Brezilya futbolcu zaten Türkiye temsilcisi kendiliğini yapıyor çoğuyla. Riyad'da bir yemekte bir dost meclisinde göründü. Atakan Kurt'un haberidir. Özel haber olarak girdi. Fotoğraflar medyaya düştü. Deniz güldüğüne göre, Deniz Bey güldüğüne göre fotoğrafların medyaya düşeceğini biliyorlar. Talisca da orada olduğuna göre o da biliyor. Bu Fenerbahçe'ye gelecek ama Talisca artık menajerinin Yağız Sabuncuoğlu'nun yine haberine göre 18 milyon euro, 18 milyon dolar özür dilerim. Kulübünden talebi varmış. Sözleşmesinin geri kalan parasını istiyormuş. Şimdi ben Fenerbahçe yönetimine söylüyorum. Bir yöneticimizin hayali diye. İstiyorum bak istiyorum ama bu kadar uzaması beni bıktırıyor. Yani başka on numaram yok gol atabilen. Dybala var. Mikautadze'yi git zorla. Tek Talisca mıdır yani gol atabilen? Bu ana parasının geri kalan oynamayacağı zamanın geri kalanını istiyor. Birazdan Alex konusuna geldiğimizde göreceğiz. Yani bu oyuncu oynamadığı zamanın parasını istiyor. İlerideki oynamayacağı zamanın parasını istiyor. Yarın bir gün siz yolları ayırmak istediğinizde 6, 7, 8 lira ver. Hadi en kötü, en iyi ihtimalle 6 lira verdiniz diyelim. 18 milyon euroyu verebilecek misiniz? Hadi 12 milyon diyelim. Bir yılda oynadı. 12 milyonu verebilecek misiniz? Bir de bonservis ödeyeceksiniz. Lütfen ya. Fenerbahçe son durum böyle işte. Fenerbahçe'nin transfer dönemi şu an şu şekilde. Bu kadar yoğun. Böyle yoğun yani. Bu şekil yoğun. Evet. Yarım saat önce girilen haber. Fenerbahçe Dominik Livakovic'in sağ arka adalesini yırtık ve kanama teşhis edildiğini açıkladı. Oyuncunun 2-3 hafta sahalardan uzak kalınacağı söyleniyor. Hemen bir yedek kaleci alırım. Hemen giderim Berke'ye giderim. Belli Livakovic demek ki. Bu arada yine bizim sağlık ekibimiz de gerçekten saç baş yoldurmaya başladı. Sene başında böyle değildik. Yine niye böyle olduk bilmiyorum. Bazı yorumcuların bazı iddiaları var. Gerçekse gerçekten artık insan kafayı sıyırır. Lütfen Mario Branco'yu bu kulüpten gönderin ya. Evet. Bir diğer olmasını istemediğim stoper. Bu fiyat gerçekse gerçekten insan kafayı yiyecek. Hani ben muhasebeci falan değilim. Taraftarım sadece. Çok da paraya bakmam ama Newcastle Fenerbahçe'nin Kelly için yaptığı 13,5 milyon dolarlık teklifi reddetti. Nereden baksan 11 milyon euro falan yapıyor ya da 10 milyon euro falan yapıyor.
Umarım gerçek değildir bu. Hani verilen para gerçek değildir. Reddedilmesi umarım gerçektir. Erdal Vahit abi de bugün zaten şeyi söyledi. Hani olmayabilir o iş dedi. Çünkü oyuncunun sakatlık geçmişini görünce, ben geçmişini gördüm. Çok korktum açıkçası. Onlar da görünce demek ki geri adım atmışlar. Yağız Sabuncuoğlu'nun dün akşam yayını da aynı şeyi söyledi. Osayi'de şu an hiçbir ilerleme yok. Fenerbahçe her ihtimale karşı bir sağ bek bakmaya başladı. Benim de duyduğum Fenerbahçe hem sağ beki hem sol beki Güney Amerika'dan, özellikle de Brezilya ya da Arjantin bölgesinden, Uruguay'da olabilir, bir oyuncuya bakıyor. Yani sağ beke de sol beke de. Serkan Gazioğlu da hem sağ bek hem sol bek alınacak dedi. Gidenlere göre tabii yabancı kontenjanı açılırsa. Fenerbahçe'nin ben Osayi'den çıkması gerektiğini düşünüyorum. Glarum da dün yayınında Osayi'nin tek sebebi kız arkadaş olmayabilir dedi. Evet, şimdi bunu niye açtım? Dortmund'da oyuncular 4-2'lik mağlubiyetin ardından taraftara hesap veriyor. Evet, baskı, Fenerbahçe futbolcular baskı hissediyor değil mi? Bir ıslıkla baskı hissediyorlar. Hani diyorlar ya, Samet ıslıklandığı için oyuncuların çoğu üzülmüş. Niye böyle oluyor falan filan diye. Ben de şimdi bunu gösteriyorum. Bu mu baskı, o mu baskı? Hani taraftarın kombinesi iptal ediliyormuş ya iddialara göre. Bunu soruyorum ya. Mesela bu arkadaşın kombinesi iptal edilecek mi? Dortmund'da. Çünkü benim bildiğim Dortmund'da zaten %90, %95 çoğu kişi kombine sahibi. Baskı aynen. Aynen Süper Lig'de Fenerbahçe'de baskı var. Bu ne? Bizdeki baskıysa bu ne? Sonra aman taraftarı sıklamayın. Ersin Düzen'in muhteşem haberciliği. MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu ile görüştüm. Yabancı VAR uygulaması bu hafta sonu Süper Lig'de tüm maçlar uygulanacak şekilde hazırlık yaptıkları söyledi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani lütfen, izlenmelerimiz sizlerin sayesinde yükseliyor. Ben de bundan mutluluk duyuyorum. Daha çok hırslanıyorum. Daha çok bu işi yapmak istiyorum. Zaten bir hayalim benim Fenerbahçe muhabiri olmak veya yorumcusu olmak. Sizlerden tek istediğim, kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Abonelik ücretsiz bildiğiniz gibi. Abone olun, takip edin. Benim için çok değerli. Videoyu beğenirseniz de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yabancı hakem konusunun tüm ligde, tüm maçlarda yapılacak olması çok iyi bir gelişme. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Süper Lig'de nabzı yükselen renk körü olan bir hakem var, Yağız Sabuncuoğlu. Bana bir sağlık raporu geldi. Süper Lig'de nabzı yükselen renk körü olan bir hakem var demişti. Ahmet Çakar bunu yıllardır söylüyor. Son 2-3 yıldır özellikle üstüne basıyor. Evet, gelelim Antalya mevzusuna. Bu çok enteresan bir konu. Levent Ümit Erol'un, Lüye TV'nin zaten Anadolu deyince akıla gelen 2-3 kişiden birisi. Yani mükemmel bir insan kendisi. Mükemmel bir network'ü var. Hayalim onun gibi olabilmek diyebilirim. Antalya Spor yönetimi karşılıklı anlaşılarak diyerek yollarını ayırdı. Alex de Souza'nın sözleşmesini feshetti ve Alex'in yardımcıları 6 aylık süreçte hiçbir maaş alamadılar. Bu fesih süreci resmiyet kazanılmadan Emre Belözoğlu ile görüşüp anlaşıldı. Şimdi şöyle bir şey var. Almış mıyım onu bilmiyorum.
Yok, almamışım. Şöyle bir konu var. Alex ayrılık konusu konuşulduğunda Ertan Süzgün haberiydi. Hakkını verelim. Ben maaşımın tamamını istemiyorum demiş. Ben oynatmadığım, teknik direktörlük yapmadığım sürenin parasını almam demiş. Hani bu karakterli duruşa böyle bir davranış ben yakıştıramadım. Şu an hatta otelde kalıyormuş, kötüymüş. Yani durum çok vahim. Alex de Souza'nın temsilcisi FIFA'ya gitmeye hazırlanıyor. Sebep ise Alex'in sözleşmesi feshedilmeden Antalyaspor'un teknik direktöründen açıklanması. Kararı almışsınız. Haber Reşat Can Özbudak'ın bu arada, tebrik ederim kendisini. Anadolu deyince yine akıllara gelen muhabirlerdendir. Böyle olması çok üzücü. Yani sadece bir imza attıracaksınız. Yapmayın etmeyin, gözünüzü seveyim. Alex bu ülkenin değeridir ya. Tamam, belki de Türk değil ama hani gerçekten taraflı tarafsız herkesin sevdiği bir isimdir ya. Futbol alakası olmayan insanların Fenerbahçe gol attığında yine o adam mı attı dediği kişidir Alex ya. Yapmayın. Emre Belözoğlu, Antalyaspor'un 1.8 puan ortalaması yakalayacak bir takım olmasını hedefliyoruz. Gücümüzü bilerek her maçı kazanmak için oynayan bir takım oluşturmak istiyoruz. Şeyi merak ediyorum. Gerçekten acaba hani şey midir? Oturdular, görüşüyorlar. Kontrat şeylerini falan. FM'de de var yani vaatler. Şey mi diyor, 1.8 puan yapmak istiyorum. Bu da birkaç gün öncekinin <laughs> Emre Belözoğlu'nun şeyi. Daha formasyonel dizilim ve personelasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun oynayabilir Fenerbahçe. Olmayınca Antalya'ya gitmiş demek. 1.8'e gitmiş. Puan ortalaması görevi olarak. Memphis Depay'ın bir kontratı var, Globo'nun haberi. Maaş 4,5 milyon, imaj hakları 4,5 milyon, bonus 5,5, serbest kalma maddesi 10 milyon. Sonraki satıştan önce %50 pay, yani 5 milyon da buradan geliyor. Bir malikane, menajer için bir villa, iki zırhlı araç, her araç için şoför, Brezilya ile Avrupa arasında 24 saat business uçak bileti, bir özel şef, Arena Corinthians'ta bir loca. Kulübü üstüne yapmadıkları sürece her şeyi verebilmişler. Guardiola başına, bu FM'de şey yapıyoruz ya, kontrat vermek için, ikna etmek için 1 milyon tane bonus ekliyoruz, onun gibi bir şey ya. Guardiola boşanıyor. Abi yüzünü başını çizip eve gidersen hanım da korkar tabii, yenge de korkar. Hani ne gerek var bu kadar kasmaya? Yeniliyorsun tamam, bu sene de şampiyon olma. Bu yılda bu sene de başkası şampiyon olsun. Bu sene de kardeş şampiyon olsun. Bırak Liverpool'umuz olsun. Bu kadar şey yapma ya. Burundaki çiziye bak Allah aşkına. Saçını başını çiziyorsun, eve gidiyorsun. Yenge tabii korkacak. Haberler geliyor, okuyoruz sabaha kadar tesislerin ışıkları yanıyormuş. Eve git abi, evi boş bırakma, evi yalnız bırakma ya. Biraz aileyle vakit geçir. Bir restoranta çık, bir şey yap. Bir sinemaya git. O kadar asosyalleşmişsin ki kafayı futbolla o kadar bozmuşsun ki aileyi unutuyorsun, yaşamı unutuyorsun. Zaten henüz daha 60 yaşına gelmeden kazanabileceğin her şeyi kazandın. Şampiyonlar Ligi'nin var, Premier Lig'in var, İspanya'nın var. Her şeyin var. Daha ne istiyorsun? Almanya'nın var. Daha ne isteyebilirsin?
Beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemem gerekiyor, kusura bakmayın sık sık ama yani lütfen kanalıma abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. İzlenmelerimiz yükseliyor. Bu beni daha mutlu ediyor. Ama abone olup desteklerseniz daha çok mutlu olurum. Daha çok bunu yönelirim. Bundan sonra her gün 2 video atmaya çalışacağım. Bir oyun bir gündem videosu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.